Merhabalar, Düzce FIAT SİMGE Otomotiv'den satış danışmanı Okan ben. Ee, bugün sizlere görmüş olduğunuz üzere Egea Cross'ta bir beş yüz otuz beygirlik hibrit aracımızdan bahsedeceğiz. Anlatmış olduğumuz Egea Cross Urban paket bir araçtır. Aracımızda gelen opsiyon ve özelliklerden bahsedeceğim. Komple imza led farlarımız, ön sis farlarımız, on yedi inçlik çelik jantımız ve arkada gelen park sensörlerimiz. Aracımız Urban paketi özel yedi inçlik tablet ekranı, hız sabitlemesi ve dijital klimaya sahip bir araçtır. Anlatmış olduğumuz aracımız yedi ileri otomatik şanzımana sahip. yedi inçlik tablet ekranımızdan güç akışını görebilirsiniz. Gösterge panelimizden pil yüzdesini takip edebilirsiniz. Aracımız şehir içinde sakin bir kullanımda kırk elli kilometrelere kadar yüzde yüz elektrikli sürüş sağlayabilirsiniz aracımızda. Cross modellerimizde bagaj hacmimiz dört yüz kırk litredir. Aynı zamanda parça katlanır koltuklarımız gelmektedir. Ayrıca aracımızda tamir kiti gelmektedir. Sizleri daha detaylı bilgi için FİAT showroomlarına bekliyoruz.